Şimdi arkadaşlar, e, örneği biraz geliştirdim. Şimdi mesela burada e, sınav notunu girdik. Sınav notu doksandan büyükse A ile geçiyor. İşte seksen beş ile doksan arasında ise B, B, B A ile geçiyor bu şeklinde. Bu şekilde bir else if e, bloğu tanımladık. Şimdi programı çalıştırdığımızda mesela bir sayı girelim. doksan beş dedik. Dedi ki A ile geçtiniz. Ya da bir tane e, yüzden büyük bir sayı giriyorum mesela. yüz beş diye bir sayı girdim. Burada bir hata var. Ee, şöyle evet. doksandan büyük olduğu için buraya ne yaparız mesela? Ee, doksan ve deriz. doksan dakika. doksan ve ne yaparız? Sayı sayı küçük eşit yüz deriz. Bu sefer ne olacak? Ee, doksandan büyük yüzden e, doksan ile yüz arasını şey yapacak. Mesela bunu çalıştırdık. Şimdi bu sefer diyecek ki yüz beş. Bu şekilde e, bunları tek tek yapabiliriz. Yani bu şekilde e, programımız çalışıyor. Bu bir if else örneği. Yine başka bir örnek yapabiliriz. Mesela e, haftanın günlerini e, şey yapan bir programı e, varsayalım. İşte ne yapıyor işte e, haftanın günleri program. Mesela e, yine switch case ile yapılan bir örnek daha var. Şimdi ona bakacağım şu anda. Switch. Heh. Mesela arkadaşlar, bu sefer de ne yaptık? Ay diye bir değişken tanımlıyorum. Şu an örneğimi alacağım. Kullanıcıdan ay, e, ay numarasını alıp hangi e, dönemin hangi aya karşılık geldiğini e, yazdıracağım. Bunun için yine aynı örnekleri yapıyorum. Şu anda.
Bunları yorum satırı yapalım. Daha iyi olur. Çünkü değişkenler birbirine karışabilir. Tamam. Şu anda yapıştıralım. Mesela bir e, ay diye değişken tanımlamışız. bir ile on iki arasında bir sayı giriyoruz. Her ayın hangi e, her girilen değerin işte hangi aya ve hangi mevsime karşılık geldiğini yazdırıyoruz. Şurayı da e, return zero'yu da buradaki return zero'yu da bir silelim. Şimdi run edelim. Mesela bir ile on iki arasında bir sayı girin. on iki diyelim. Bakın dedik ki Aralık kış. İşte e, örnek veriyorum, on üç diye bir sayı girelim. E, on üç sayısını girelim. Diyor ki geçersiz bir ay numarası girdiniz. Burada da arkadaşlar e, dikkat ederseniz e, ay değeri on iki tane değer alabilir. İşte eğer örnek veriyorum e, değişken değerleri değişken değerleri e, değişken değerleri e, daha fazlaysa, yani değişken alabileceği değer aralığı çok fazlaysa o zaman switch case yerine iç içe if else bloklarını kullanmak daha e, avantajlı olacaktır. Bir de ternary örneği ile bitireceğim şu anda. Bu bir switch case örneğiydi. Bir saniye.